Kuzey Kampüs kanalında ne yapmaya çalıştığımı sizlere bir videoyla anlatma gereği duydum. Şu ana kadar yani takip ediyorsanız eğer kanalı, genellikle üniversite derslerine ağırlık veriyorum. Özellikle calculus dersi. Şimdi kanalda şu anda calculus 1 dersleri bitmek üzere. Son birkaç ders kaldı sadece. Tam oynatma listesinde calculus 1'in tüm konu anlatımlarını görebilirsiniz zaten. Burada çok fazla takipçi yok. Yani 5000 küsürlerde ben bu videoyu çekerken takipçi sayısı, ama ben bunu çok da önemsemiyorum. Önemli olan kanalda yapmak istediklerimi başarmak, öyle diyeyim size. Şimdi yapacağım olay şu. Bir, kalkülüsün tamamının konu anlatımını burada tamamlayacağım. Sonra kalkülüsteki bütün soruların benzerlerini çözeceğim. Şimdi takip ettiğim calculus kitabı da şu. Şöyle göstereyim. 14. edition'ı ben takip ediyorum. Ve tamamen bu kitaptaki sıraya göre anlatıyorum. Her bir konuyu, her bir chapter'ı ve section'ını tamamen buradaki sıraya göre anlatıyorum. Sonrasında calculus çalışma soruları diye bir oynatma listesi oluşturdum. Bu oynatma listesinde de kitaptaki egzersizlerin her birinin benzerlerini çözüyorum. Yani orada atıyorum 100 soru varsa ben 35-40 tane soru çözüyorum. O şekilde yoğun bir soru çözme platformu da olacak Kuzey Kampüs kanalı. Bunların yanı sıra üniversitelerde calculus dersinde çıkmış olan, yani ODTÜ, Boğaziçi, İTÜ, ileride bunlara Koç, Bilkent, Yıldız Teknik gibi üniversiteler de katılacak. Bu üniversitelerde her zaman için şunun bulunmasını istiyorum. Son 3 yılda, bütün üniversitelerin son 3 yılında sorulmuş olan calculus 1 ve calculus 2 sınavlarında çıkmış olan soruların çözümlerini yayınlayacağım. Böylelikle herhangi bir üniversite, mesela İTÜ'de okuyan bir öğrenci Boğaziçi'nde, ODTÜ'de veya Bilkent'te veya Koç'ta veya Yıldız'da nasıl sorular sorulmuş onları da görebilecek. Böylelikle üniversitelerin calculus dersleri hangi ağırlıkta gidiyor bunları görebileceksiniz. Bunun yanında vize ve finallerde çıkma olasılığı yüksek olan soruların da çözümünü yapıyorum. Yani ben bütün yayınları ve üniversiteleri incelediğim için pek çok üniversitede sorulma olasılığı yüksek olan soruları da tespit edebiliyorum. Bu yüzden böyle bir oynatma listesi de koydum. Özellikle bir de sizin işinize yarayabilecek soruları özellikle buraya bu oynatma listesine koyuyorum. Şimdi amacım kısaca bu, ama bu bayağı uzun vaktimi alacak. Yani 5 yıldan aşağı zamanımı alacağını zannetmiyorum. Çünkü Calculus 1 oynatma listesine geçen sene Kasım ayında başladım ben. Calculus 1 konu anlatımlarını çekmeye. Konu anlatımlar işte bir yıldan uzun sürdü. Calculus 2'yi çekmeye başlayacağım. 1-2 hafta içerisinde Calculus 2'yi çekmeye başlayacağım. O da en azından bir senemi alacaktır. Bunun yanında Calculus 1'in çalışma sorularını da paralelinde götüreceğim. Calculus 1'in çalışma sorularında şu anda 3. chapter'dayım. Şimdi hızlı da geçebilirdim. Yani daha az soru koyabilirdim mesela Calculus çalışma sorularını ama ben bunu yapamam. Çünkü her şeyin eksiksiz olması gerekiyor. Yani çünkü siz elinize kalkülüsü aldığınızda o durumu ben de yaşadım, biliyorum. Kalkülüsteki sorulara bir baktığınızda bizim gibi Türkiye'de yani bir liseden gelen bir öğrenci neye uğradığını şaşırıyor. Çünkü soruları bile anlamıyoruz. Değil mi? Ben de öğrenciyken soruları bile anlamıyordum ve zaten koskoca kitabı okuyarak anlamam gerekiyordu. Niye? Çünkü üniversitede hocalarınızın çok fazla zamanı yok. Yani çok hızlı geçmek zorundalar konuları. Hızlı geçmekte de haklılar, yapabilecekleri başka bir şey yok. Çünkü lisedeki müfredat çok dar. Lisede size bu konular anlatılması gerekiyordu büyük bir oranda, anlatılmıyor. Dolayısıyla hocalarınızın burada yapabilecekleri bir şey yok. Ayrıca şöyle de bir probleminiz var. Trigonometrinin görmeniz gereken kısmının yarısını belki de görmüyorsunuz. Karmaşık sayıları görmüyorsunuz. Yani karmaşık sayılar işte Calculus 2 kısmında çok önemli. Ama siz daha neyi görüp neyi görmediğinizi bile bilmiyorsunuz. Yani lisede gösterilmeyen bazı derslerdeki parçalar sizin için o kadar önemli ki. Ve siz bu parçaları bilmediğiniz için sınavlarda güçlük yaşayacaksınız. Belki de neden güçlük yaşadığınızı bile bilmeyeceksiniz. Mesela trigonometride dönüşüm formüllerini biliyor olmanız lazım. Ama müfredatta yok. Yani dolayısıyla sıkıntı yaşayacaksınız. Ama üniversitedeki hocalarınız da sizin bunu bilip bilmemeniz kısmıyla ilgilenemez. Çünkü dersi anlattıkları kitap şu. Yani şu. Ve bu kitapta da siz her şeyi biliyor kabul ediliyorsunuz. Kitapta da anlatılmıyor. O sizde eksik olan kısımlar. Dolayısıyla karşılaşacağınız zorlukları ben zaten biliyorum. Zaman alacak. Yani yetiştirmek istiyorum elimden geldiğince ama bir taraftan da kaliteyi de düşürmek istemiyorum. Yani şey değil böyle. Takipçi sayısı da az ama ben bunu çok fazla takmıyorum. Çok önemsemiyorum yani. Yani önemli olan burada çok güzel bir şey oluşsun. Kanal böyle üniversiteli öğrencilerin önünü açsın. Rahatlayın. Yani çünkü 8-10 saatte siz de biliyorsunuz ki izleyenler, yani kalkülüsten açıp çalışmaya gayret ettiğinizde ne kadar zorluk çektiğinizin farkındasınızdır. Videolardan izlediğinizde Çalışma süreniz çok daha iniyordur illaki. Ben biraz uzun anlatıyorum. Neden uzun anlatıyorum? O da benim tarzım. Yani bir şeyin neden geldiğini, sebeplerini, sebep sonuç ilişkilerini kurmam lazım. Neyin nasıl olduğunu anlatmam gerekiyor. Sadece böyle ezberci yöntemler, yani ezberci bir yöntemle anlatmayı hiçbir şekilde, yani çok böyle şeydir böyle. Alerjim var benim ona, tamam mı? Ezberci bir şeyle anlatamam. Ezberci bir şeye karşı tepkim çok. Kabul edemiyorum böyle bir şeyi. Yani bir şeyi anlayacaksanız tam mantığıyla anlatmam gerekiyor. Zaten öbür türlü ben zevk de alamam. Gerçi şey değil yani. Umarım faydasını görürsünüz diyeyim kanalın. Şimdi bu videoyu çekme gereği duydum. Bakalım söyleyecek kafanıza takılan sorular varsa sorun. Tamam mı? Mesela son birkaç arkadaşınız yorum yazdı. PDF'lerini de paylaşabilir misiniz diye. Sizler bu soruları sormadığınızda ben de gerek duymuyorum. Tamam mı? Yani PDF'leri saklıyordum uzun zamandan beri. Yani PDF yazıyorum çünkü soruları ben kendim yazıyorum zaten. O yazdığım soruları biriktiriyordum. Çöpe atacak halim yok. Tamam mı? Ama yüklemiyordum ben. Birkaç arkadaşınız yükle dediği için hem çözümlü hem çözümsüz olarak yüklüyorum. Siz iletişimde biraz zayıf kalıyorsunuz, tamam mı? İletişimde zayıf kalmayın. Bir şey istediğinizde söyleyin ki ben de eğer yapabilecek durumdaysam onu yaparım yani. Tamam mı? Ama şimdi ne olacak? Mesela geçmişe dönük olarak bu yüzlerce video var. O videoların PDF'lerini teker teker yüklemem gerekecek. Başlangıçta birileri bana bunu söylemiş olsaydı en başta yapardım zaten. Niye yapmayayım ki? Ama geçmişe yönelik videolardaki PDF'leri yüklediğimde bunlar bu sefer çözümsüz olacak. Çözümlü olarak yüklemeyeceğim. Bazı belki bir kısmını yine çözer yükleyebilirim. Bazı sorularda değişiklik yapmam gerekebilir. Neyse, aklınıza takılan sorular falan varsa sorun. Taleplerinizi falan da iletin. Tamam. Umarım faydasını görürsünüz ki faydasını göreceğinize eminim de inşallah çok büyük faydasını görürsünüz diyeyim. Hoşça kalın.